Bugün seni zamanın derinliklerinde sakin ama çok güçlü bir yolculuğa çıkarmak istiyorum. Bu yolculuk sadece bir insanın hikayesi değil. Bir toplumun, hatta bütün insanlığın kaderini değiştiren bir rehberin hayatını anlatıyor. Gel, birlikte Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem nurla dolu hayatına doğru adım adım ilerleyelim. Bir gecenin sessizliğinde başlayan mucize yıl 571, Mekke'nin sessiz ve sıcak gecesinde yıldızlar her zamankinden parlak görünüyordu. Kimse farkında değildi ama o gece karanlıklara bir ışık, bunalan gönüllere bir nefes gelecekti. Amine validemiz, Abdullah'tan kalan emaneti o kutlu çocuğu dünyaya getirdi. Muhammed Mustafa, doğmadan babasını kaybetmişti. Daha ilk günlerinde bile hayat ona sabrı öğretiyordu. Annesinin merhameti, dedesi Abdülmuttalib'in şefkati, amcası Ebu Talib'in koruması. Hepsi onu incinmekten sakınıyordu. Ama kader onu küçük yaşlarda yetimliğin zorluğuyla tanıştırarak büyük bir göreve hazırlıyordu. Sütanne Halime ve dolu dolu bereket. Mekke'nin havası çocuklar için serttir. Bu yüzden onu sütanneye vermek gerekiyordu. Halime validemiz küçük Muhammed'i kucağına aldığı andan itibaren evinde bereket hiç eksik olmadı. Yıllardır süt vermeyen hayvanlar süt vermeye başladı. Zayıf devesi güçlendi. Evde bambaşka bir huzur hakim oldu. Herkes Halime'nin evinde bir şeylerin değiştiğini fark ediyordu ama nedense hiç kimse şaşırmıyordu. Sanki bu çocuk zaten bereketle gelmişti. Küçük Muhammed büyüdükçe sakinliği, merhameti ve temiz kalbi etrafındaki herkesin gönlünü kazanıyordu. O daha çocukken bile kavga edenleri ayırır, kimseyi kırmaz, kimseyi incitmezdi. Gençlik yılları ve Elemin unvanı yıllar geçti. Muhammed artık genç bir delikanlı olmuştu. Onun bu olgunluğu, dürüstlüğü ve sessiz vakarı Mekke halkının dikkatini çekiyordu. Kimin bir emaneti olsa ona teslim ederdi. Kimin arası bozulsa onu çağırırdı. Kimin bir mal kaybolsa, Elemine götürelim, o bulur derdi. Bu yüzden ona özel bir unvan verdiler. Elemin, güvenilir insan. Bu unvan, onun peygamber olmadan önce bile nasıl bir karaktere sahip olduğunun en güzel göstergesiydi. Hazreti Hatice ile bereketli bir yuvar. O yıllarda Mekke'nin en saygın tüccarlarından biri olan Hazreti Hatice, onun dürüstlüğünü duymuş ve kervanını ona emanet etmişti.
Muhammed bu görevi o kadar dürüst ve başarılı şekilde tamamladı ki, Hazreti Hatice'nin gönlünde ona karşı derin bir saygı oluştu. Kısa bir süre sonra iki tertemiz kalp bir yuva kurdu. Hertz. Hatice onun en büyük destekçisi, sırdaşı ve en sadık yoldaşı oldu. Peygamberlik geldiğinde en önce inanan ve destekleyen de yine oydu. Bu evlilik, sevginin, sadakatin ve karşılıklı güvenin tarihteki en özel örneklerinden biridir. Kabe hakemliği. Adaletin gözle görülen hali Kabe tamir edilirken kabileler Hacerül Esved'i kim yerine koyacak diye büyük bir tartışmaya düştü. Neredeyse kan dökülecekti. O sırada içeri giren Hazreti Muhammed'i gören herkes rahatladı. Elemin geldi. O ne derse doğru odur. O da basit ama dahiyane bir çözüm sundu. Taşı bir örtüye koydurdu, dört kabileden birer kişi örtüyü tutup taşın olduğu yere kadar götürdü. Taşı yerleştiren ise kendisi oldu. Böylece bir savaş çıkmadan sorun çözüldü. Adalet yine onun sayesinde galip geldi. Hira mağarası ve ilk vahiy. Mekke'de zulüm ve haksızlık artmıştı. İnsanlar putlara tapıyor, güçlü zayıfı eziyor, yetim ve yoksullar görmezden geliniyordu. Bu durum Peygamberimizin yüreğini yaralıyordu. Bu yüzden sık sık Hira mağarasına çıkar ve uzun uzun düşünürdü. Ve bir gün insanlığı ayağa kaldıran o an geldi. Cebrail aleyhisselam göründü ve şöyle dedi: "Oku." Muhammed titredi, ürperdi ama o anda kalbine vahyin nuru yerleşti. Artık o bir peygamberdi. Mekke'de zulüm ve direniş peygamberlik daveti duyuldukça Mekke'nin ileri gelenleri rahatsız oldu. Çünkü İslam onların kurdukları düzeni bozuyordu. Adaleti emrediyor, eşitliği savunuyor, putları reddediyordu. Peygamberimize hakaret ettiler, işkence yaptılar, taşladılar, aç bırakmaya çalıştılar. O ise her şeye rağmen merhameti elden bırakmadı. Taif'te taşlanıp kanlar içinde kaldığında bile dudaklarından şu cümle döküldü: "Allah'ım, onlar bilmiyor, affet onları." Bu, onun büyüklüğünün en parlak örneklerinden biridir. Hicret, yeni bir başlangıç. Zulüm dayanılmaz hale gelince Allah ona hicreti emretti. Müslümanlarla birlikte Medine'ye doğru yola çıktı. Medine'ye girdiğinde insanlar sokaklara dökülmüş, onun gelişini şarkılarla karşılıyordu. Şehir adeta yeniden doğmuştu. Medine'de Ensar ve Muhacir kardeş ilan edildi, adalet temelli bir toplum kuruldu, farklı dinlerden topluluklarla anlaşmalar yapıldı. Herkesin hakkı güvence altına alındı.
Peygamberimiz hem bir lider, hem bir öğretmen, hem de bir gönül rehberi gibi davranıyordu. Veda hutbesi, tüm insanlığa mesaj. Son haccında Arafat'ta yaptığı veda hutbesi bütün insanlık için evrensel bir manifesto gibidir. Orada şöyle buyurdu: Ey insanlar! Hepiniz Adem'densiniz. Arap'ın Arap olmayana üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvadadır. Bu söz yüzyıllar boyunca adaletin temelini oluşturacak bir öğüttür. Son günler ve ardında bıraktığı miras, son günlerinde bile ümmetini düşünüyordu. Yüzünden eksik olmayan o tebessümüyle bu dünyadan ayrıldı. O bize saraylar, tahtlar, hazineler bırakmadı. Ama çok daha değerli şeyler bıraktı. Merhameti, adaleti, emanet bilincini, tevazuyu ve Allah'ın mesajını. Onun hayatını her hatırlayışımızda içimiz neden ısınır biliyor musun? Çünkü o sadece bir peygamber değil, bir öğretmen, bir dost, bir rehber, bir merhamet elçisiydi.